Şehriban, kız gelinlik mi o elindeki yoksa ben mi yanlış gördüm?
Gelinlik Servet abi.
Kimin gelinliği?
Benim.
Aa kız <laughs> evleniyor musun yoksa? Birinden elektrik mi aldın? <laughs> Hiç duymadık.
Ay ilahi Servet abi, bu yaştan sonra benim gelinlikle ne işim olur? Derya'ya göre yaptırdım ben kendi gelinliğimi.
Ha.
Rahmetli kayınvalidem verdiydi, vasiyet ettiydi. Gelinin olursa sen de ona ver diye.
Kızım, iktidar mı bu babadan oğula, anadan kıza geçsin? Altı üstü bir gelinlik. Ama vasiyet diyorsan vaziyet değişir tabii. Bakalım o gelinliği Derya beğenecek mi?
İnşallah beğenir Servet abi. Çok güzel gelinlik. Zamanında çok beğeniyorlardı.
Güldürme adamı kız. Zamanında beni de çok beğeniyorlardı ama turşuya döndük şimdi. <laughs> Şu ihtiyarlığın bir tane ama bir tane iyi yanı yok biliyor musun? Her sabah aynada bakıyorum, kendi kendime kızıyorum. Benim mi ulan bu çizgili surat diye? Senin gelin gelinliği beğenmezse sakın kızma ha. Şimdi artık herkes tarzda, herkes modada. Moda nedir Allah aşkına moda? Moda nedir? Moda benim için bir semtin adı.
Ben biliyorum Servet abi. Televizyonda hep diyorlar. Moda insanın kendine yapışanı giymesidir. O yüzden tayt her zaman moda.
<laughs> Güldürme kız adamı. Sen duymuşsun Horasan'da halı dokunur ama enine mi boyuna mı onu bilmiyorsun o. Yapışanı değil kızım o. Yapışanı değil, yakışanı, yakışanı. Ama yapışmayınca, yapışmayınca yakışmıyor bazı şeyler. <laughs> Orada sen de haklısın yani. Neyse ben tutmayayım seni. Sen düğün telaşına erken başladın. Şu oğlanı evlendir de bir rahatla. Ondan sonra oturur bol bol konuşuruz evladım.
İnşallah Servet abi, inşallah hayırlısı.
Hastayım, ölüyorum diye Servet abiye ajans geçtim. Bir kişi de gelip kapımı çalmadı ya. Ya ben bu kadar mı pislik bir karakterim ya? Tatlış kolumu bile hiç sevmediniz mi benim acaba siz? Aha da biri geldi. Cemile! Cemile mi geldi acaba? Dur dur. Ben hastalanayım.
Baba.
Oğlum, Gıyasettin. Şu anda kırmızı başlıklı kız masalında babaanne taklidi yapan kurt gibi.
Ya baba, duyduklarım doğru mu? Hastaymışsın.
Oğlum, Gıyasettin, çocuğum, doğru tabii. Hastalandım. Dünyada altı milyarda bir görünen bir hastalık geldi, beni buldu. Dünyada bir tek bende varmış.
Ya baba vallahi şaka yapmıyorsun değil mi? Bak bu işin şakası kötü olur ha.
Ya ne şakası yapacağım evladım. Aha da bak, ciğer filmi, sanat filmi gibi kapkara kendisi.
Ya baba öyle deme ya. Gerçekten mi hastasın?
Oğlum, bak ben vasiyetimi yazacağım. Orada senden bir tek dileğim var. Ortaokulu bitir yeter. O da bir başarı senin için.
Ya baba kalk bir hastane falan gidelim ya.
Siz annenle beni bıraktınız ya Gıyasettin. Ben gittim hastaneye. Doktorların hepsi yüzüme bakıp tıp dediler. Sustular. Tıp bile bir çare bulamıyor bana oğlum. Gıyasettin, evladım. Ben koçuyorum bu dünyadan. Sen benim için günde beş vakit aha da çık şu bahçeye. Kandemir, Kandemir de. Sağ Kandemir takıntımı bırakıyorum miras olarak. İki kere diyeceksin. Kandemir, Kandemir. Anana da git de ki babam seninle son kez helalleşmek istiyormuş da. Gıyaset. Hayatı, bu hayatı çok sevdim ben Gıyaset.
Baba! Baba!
İyiyim iyiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?